Vay be, Jess ve Danny çok güzel hareket ediyorsunuz. Ne kadar güzel. Kostümleriniz renk değiştiriyor. Çok havalı. Her şey çok güzel ve pembe. Ve bu yeni eşsiz bir meydan okumaya benziyor. Hadi başlayalım. Şu anda yeni bir mücadeleye gideceksiniz. Gökkuşağı yemeği. Hadi bakalım. Uh-oh. Aa! Vay be. Ne kadar büyük bir sakız makinesi. Burada gökkuşağın tüm renkleri var. Çok havalı. Bir an önce denemeliyiz. Hangi renkle başlayacaksınız? Bu çok iştah açıcı görünüyor. Her şeyi denemek istiyorum. Danny, hadi kırmızıyla başlayalım. Hadi bakalım.
Aynen öyle. Düğmeye basalım. Vay be, sakız düşüyor. Doğruca bize doğru geliyor. Harika. Yakaladım. Ne kadar güzel. Hadi deneyelim. İnanılmaz. Jess, şimdi sıra sende.
Tamamdır. Ben yeşil sakızı istiyorum. Vay be. 3 tane aynı zamanda geliyor. Şimdi yakalayacağım. Ve tadına bakalım. Balon çok güzel. Ve baloncuk da havalıydı. <gasps> Danny, şimdi sıra sende. Hadi tüm düğmeleri aynı anda basalım.
Harika bir fikir. Hadi tüm düğmelere basıyoruz ve aynı anda tüm renklerde sakızları alıyoruz. Rengarenk sakızları deneyeceğiz. Vay be, çok lezzetli ve parlak.
Bende de aynı farklı renklerde sakızlar var ve hepsini denemek istiyorum. Pekala, her şey yolunda. Vay canına. Ne kadar güzel. Şimdi ise biraz daha deneyeceğiz. Ne kadar güzel baloncuklar yapacağız. Farkında mısın? Kırmızı, turuncu.
Aynen öyle. Hadi hepsini deneyelim. Nefis ve şimdi bir tane var mı? Ben alabilir miyim?
İşte burada ne yapacaksın bununla?
Teşekkürler Jess.
Millet çok şanslısınız. Herkes kesinlikle sakızlı böyle bir cihaz ister. O kadar çok sakızlarınız var ki dünyanın en büyük balonunu patlatabilirsiniz.
Oo, bir fikrim var. Çok mutluyum. Bir tabak ve patlamış mısır tanelerine ihtiyacım var. Buraya birkaç sakız koyacağım ve üzerini kapatacağım. Ve birazcık ısıtıyorum. Renkli patlamış mısır olacak. Pekala, izliyoruz. Vay canına. Çok iştah açıcı görünüyor ve çok lezzetli. Çok havalı.
Nefis. Jay, sen ne yapıyorsun? Tüm sakızları makineden kendine mi aldın?
Aynen öyle, hepsi benim. Ah, ne kadar lezzetli. Evet Jess, ama bu gerçekten adil değil. Deni ile paylaşmalısın. Patlamış mısırdan memnun olmasına rağmen. Ted, sen ne yapıyorsun? Vay be! Multi DO Sort oyununu oynuyorsun. Çok havalı. Ve bu arada siz de oynayabilirsiniz millet. Multi DO Sort oyununu App Store'dan ve Google Play'den indirmeyi unutma. Hadi bakalım. Vay canına, Deni ve Jess. Şuna baksanıza, bu gökkuşağı renginde kola. İnanılmaz derecede güzel görünüyor. Hepsinin tadına bakmak isterdim.
Aynen öyle.
Deni baksana, bu pipet buraya, buraya ve buraya gidiyor. Sonra ise buraya ve bu tüplerden yapılmış tüm bir düğüm gerçekten.
Hadi tadına bakalım. Vay be, haklısın Jess. Kırmızı kola çok lezzetli.
Vay canına, ben de doğru pipeti bulmak istiyorum. Hadi bunu deneyelim. Sanırım anladım. Ben mor kola buldum. Çok havalı. Nefis. Vay canına, bu yüzden burada kesinlikle ihtiyacınız olan şey kola pipetini bulmak ve o labirentten geçmeniz gerekiyor. Tüm tatların tadına bakmak için her şeyi bulmalısınız.
Bu çok havalı, leziz bir şey. Kolanın bu kadar rengarenk olacağını bilmiyordum. Jess baksana. Aynı anda ikisini içebilirim. Baksana, hepsi karışıyor. Çok lezzetli.
Evet Deni, haklısın. Bu çok lezzetli. Baş döndürücü resmen. Kırmızı geliyor. Şimdi mavi. Hadi birlikte dans edelim. Vay be millet, bu inanılmaz. Oh, bu bir sürü kola oldu ve bitirdik. Peki bu sefer siz ne aldınız? Burada bir sürü gökkuşağı renginde farklı lezzetler var. Çabucak her şeyi denemelisiniz. Lezzetleri bulmalısınız. Hangi renk daha lezzetli? Hadi birlikte öğrenelim.
Bu kırmızı şekeri deneyeceğim. Bu sakızmış, çok havalı.
Ha, nasıl da iyi patlattın. Ben de bir şeyler yapacağım ve morla başlayacağım. Bu pembe sakızlı ahududu. Hadi deneyelim.
Ne kadar lezzetli. Ham ham.
Şimdi benim sıram. Sarı jelibonları deneyelim ve yeşilleri.
Yeşilleri ben de alacağım.
Hadi tadına bakalım. Bu jelibon çok lezzetli. Biraz ekşi ama çok iyi. Sen ne buldun? Neyse ben bunu yiyeceğim şimdi. Oh, burada bir toz var ve o da biraz ekşi. Nefis. Oh, hayır. Jess, yardım et. Bir şeyler oluyor. Bu inanılmaz derecede ekşi. Ah, şimdi çok iyi oldu.
Çok tatlı oldu değil mi? Pekala, şimdi ben deneyeceğim. Ne kadar güzel pembe lollipop. Sanırım onun tadına bakacağım. Ah evet, o çok tatlı. Millet, burada çok çeşitli tatlılarınız var. Sonsuza dek yeni şeyler deneyebilirsiniz. Yine de tüm gökkuşağı yemekleri inanılmaz derecede lezzetli. Yiyebilirsiniz durmadan. Evet, bu mavi jelibonları deneyeceğim. Aa, gerçekten bir yunusa benziyor. Aa, ağzında bir balık var. <laughs> Çok lezzetli. Şimdi ise bu şekeri deneyeceğim. Tüm bu tatlılar gerçekten çok havalı. Ve biraz susadım. O yüzden Fanta içeceğim. Ups, kusura bakmayın. Tamam, hadi unutalım. KitKat'ımı yiyeceğim. Deni, sen kendin için ilginç bir şey buldun mu?
Evet, tabii ki. Kırmızı jelibona bayılırım.
Ben de yeşili, biraz ekşi ve çok tatlı. Bu ne böyle? Aa, bu poki çubukları. Onları da çok severim. Pembe çikolata çok lezzetli. Kurabiye de çıtır çıtır.
Tatlı pasta süsü buldum. Baksana şimdi ne yapacağım. Ve burada onu sütle birlikte içsem çok lezzetli milkshake olacak.
Aynen öyle. Çok havalı görünüyor. Ben de bu şuruplu tüpü deneyeceğim. İki şurup, biri tatlı, biri ekşi. Sanırım çok ekşi. Aa!
Jess, iyi misin?
Evet, çok iyiyim.
<laughs> Ekşi tatlılığı tattın. Bu eğlenceli.
Merhaba Kenny. Aa, neden bahsediyorsun? Ay, yeni Multi Do Sort oyunu mu? Evet, haklısın. Bu en iyi oyun. O yüzden Multi Do Sort oyununu App Store'dan ve Google Play'den indirmeyi unutma. Birlikte oynayalım. Hadi birlikte oynayalım.